Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ve arkadaşlar abone sayımız dört yüz on oldu. Bunun için sizlere çok teşekkür ederiz. Hemen videomuza başlamak istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone sayımız gittikçe artıyor. Bunun için sizlere teşekkür ederiz. Yine de bu videoyu izliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Baştan bunu söyleyelim. Şimdi bugün ne oynuyoruz Aslı?
Bugün Toca Boca'da ee, üç katlı otelimizin son aşamasını yapacağız. Yani son katını yapacağız.
Hadi başlayalım bakalım.
Bu arada arkadaşlar güncelleme gelmiş. Toca Boca'ya benim haberim yok.
Bayağı güncelleme gelmiş. Biz de yeni karşılaştık. Şok olduk yani. Ne dedik, ne oluyor abi?
Evet.
Ama güzel.
Bir de şurayı kapatalım.
Şu, hadi bakalım, neredeydi bizim otelimiz?
<laughs> ee, buradaydı. Şimdi üçüncü kattaydık biz en son.
Hatırlıyorsanız birinci ve ikinci katını yapmıştık. Şimdi üçüncü katını yapacağız. Bakalım üçüncü katında neler var?
Evet.
Bomboş kat. Bakalım önce bir keşfedelim ne var ne yok buralarda.
Evet. Arkadaşlar burayı biz zaten galiba görmüştük.
Hmm.
Kırmızı sincapını.
Aa evet, burayı görmüştük.
Aynen görmüştük.
Da ne olduğunu pek anlamamıştık.
Evet, burada bir havuz var.
Çok güzeldi bu havuz. Bu havuzun kenarlarını çok güzel yaparız şimdi senle.
Büyük. Evet.
Şimdi burada bir oda var değil mi? Bir oda var.
Yo, iki oda var.
Şimdi bu bir oda, şurası mut şey banyo olmalı.
Hı, aynen. Burada bir oda var.
Tamam, bir oda var.
Şimdi arkadaşlar ben bu bir odayı yapmadan önce
Hadi başlayalım. Ne yapalım odaya?
bak arkadaşlar durun ben. Saçım arkadaşlar gözüme girdi az önce. Dur neredeydi ya?
Ne aradığını söylersen ben de anlarım.
Hı. Arkadaşlar bulduk şimdi. Buna koyacağım. Aa, koyamadım.
Ne o? Tabela mı?
Bu tabelaya koyacağım da bunu burada ne iş? Bu ne? Hı.
Odanın tabelası mı var?
Bak buranın e, böyle bir şey koyacağım.
Ne yazıyor ona? Suite mi yazıyor? Su, suite üç yüz bir. üç yüz birinci suite'miş burası, yani oda. üç yüz bir numaralı oda.
Tamam arkadaşlar, şimdi yapmaya geçelim. Şimdi burası bence güzel olmalı yani.
Burası suite oda, yani hani güzel lüks bir oda olmalı. En güzel yatağı buraya koy.
En güzel yatak.
Bir dakika bana verir misin? Bana verir misin? Bir dakika.
Ya.
Bir dakika. En güzel yatağı ben buldum.
Ya. <laughs> Ya ne alaka?
<laughs> Ya en güzel yatak bu bence.
Ya hayır.
Çok renkli.
Otelden seçmeliyiz. Bence bu.
Ya. Diğeri daha iyiydi bence ya.
Hayır ya.
Tamam neyse. Bu olsun, tamam güzel. Hadi devam et. Şimdi bir dolap koy odaya, dolap. Dolabı unutmayalım.
Çok lüks bir o dolap olmaz.
Ha, kromi koy.
Bunu koyalım.
<laughs> Kuromi Suite oda. Evet, dolabımızı bulalım. Hmm, harika.
Bulduk.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi
Ne yapalım? Perde pencereyi kapattın. Hayır, buralara bir ayna falan koyacaksın. Böyle makyaj için ne bileyim dolap falan.
dur bu, bu.
Aksesuarlar en son geçeriz.
Arkadaşlar otelin tablosu yok mu? He var mı?
Tabloyu bırak Allah rızası için şunu diyorum sana.
Ya tamam sonra yaparım.
Verir misin?
Yaparım.
Hadi yap bakayım. Ha. Bu mu bu odanın?
Şöyle bir şey tak. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Aa, mutfak nerede? Burada.
Haydi bakalım haydi.
Ee, ay.
İnsanlar kapıda bekliyor. Daha oteli kuramadık. Haydi haydi.
<laughs> Şöyle.
Bir tane sandalye de koyalım. Tabure olabilir, tabure.
Hmm. Zaten ben de sabır arıyorum.
Güzel böyle lüks bir tabure olsun.
Lüks tablo.
Bir de şu var ya, şunlardan koyuyorlar mesela yatağın dibine. Dur alamadım ya, dur. Elini çek, göremiyorum. Hı, yatağın dibine öyle koyuyorlar da bu da ufacık minicik.
Böyle. Neyse böyle olsun.
Bit kadar.
Bakın bence böyle oldu arkadaşlar. Şimdi benim yapmak istediğim çok güzel bir şey var.
Ne? Söyle biz de bilelim.
O da arkadaşlar iki çift halı.
Hı. İki çift halı mı?
Evet arkadaşlar iki çift halı nasıl yapılıyor diye soracaksınız. Bir tane böyle bir şey halı koyuyorsunuz.
Tamam.
Ay koymuyorsunuz. Büyük halıyı kenara çekiyorsunuz. Küçük halıyı koyuyorsunuz. Büyük halıyı üstüne koy... Yok. Böyle koyuyorsunuz.
Ee?
Ve bunun üstündeki kalp de buradan gözükmüş oluyor.
Bu biraz garip oldu aslında.
İkili halı yapalım bence.
Bence garip oluyor ama. Halıları üst üste koydu.
Bakın arkadaşlar.
Biraz garip göründü.
Yok ya. Bence böyle oldu arkadaşlar.
Tasarımı hiç sevmedim. Neyse. Şurada perde de koy şey camlara.
Şimdi yok ya. Koymayalım.
Koy canım, perdesi olmaz.
Bak perde perde koyunca nasıl oluyor arkadaşlar diyeceksiniz.
Koy koy, güzel olsun.
Diyelim perde koy.
Tamam.
Arkadaşlar şu yeni gelmiş.
O banyo perdesi gibi duruyor.
Hı. Neyse. Bakın arkadaşlar perde koyduk.
Evet.
İnsan e, ca- camdan bakmak istiyor.
Ha böyle dursun böyle.
Böyle nasıl duracak?
Bak bir şey söyleyeceğim, bir dakika, öyle dursun. Bir tane aynısından da şu tarafa koy. Aynı öyle.
İşte öyle olsun diyorum ben de sana. Bu arada biz bunu ters koyduk.
Heh, tam oldu ama biraz yamuk, yamuk mu? Tamam, çok güzel oldu.
Tamam.
Biraz daha bu tarafa al. Ay.
<laughs> Bu karıştı.
Perdeler iç içe girdi.
<laughs>
Gülmekten yapamıyoruz. Tamam.
Tamam oldu.
Bir tane perde daha yamuk ama neyse idare edin. Suite odamızda yamuk perde.
Ben suit arkadaşlar suit odada yani
Rezil olacağız millete. Haydi. Evet. Sen konuş konuş.
suit odada em, arkadaşlar suit odada <laughs> arkadaşlar suit odada <laughs>
Hadi bir şeyler söyle, konuş. Evet. Konuşur musun? Evet, anladık, suite odada. Arkadaşlar suite odada, evet.
suit odada bence e, yemekhaneye o kadar gitmekle uğraşmamalı. Biraz şuraya küçük bir buzdolabı koymamız
Buzdolabı. Ha, doğru, buzdolabı oluyor aslında. Evet doğru, biz unuttuk. Küçük buzdolabı var mı burada?
var.
Hadi bakalım koy. İyi akıl ettin ha onu. Unuttum. Otellerde olur genelde arkadaşlar.
Dur.
Siz de gitmişseniz bilirsiniz.
İşte.
Hiç gittiniz mi otele bu arada? Yorumlara yazın.
Biz hiç gitmedik.
Biz çok gittik otele.
Ben hiç gitmedim.
<laughs> Hayır gittin.
Hiç hatırlamıyorum.
Şimdi hatırlamıyorsun ama küçükken gitmiştin.
Minnacıkken herhalde.
Otelde kalmıştık. Çünkü e, bir kere seyahat ediyorduk. Güzel bir tatile çıkmıştık. O ara gitmiştik.
Neyse bundan boş verelim şimdi. Arkadaşlar ben şimdi şu en alta puflarım vardı benim. O puflar nerede? He, arkadaşlar şimdi bunlardan kayalım balkonda.
Ha bir de şey oluyor. Bir de şey oluyor. Tekli bir böyle tekli bir koltuk oluyor böyle oturmak için. Ha bunlar da çok güzel oldu.
Bunları ben eğlence e, evinden almış.
Çok güzel. Bir de şöyle bir şey koysak olur mu?
Olmaz.
Neden olmasın? Güzel oldu.
Şuraya da küçük bir masa koyalım ben.
Sonuçta suite.
Dur. Buraya da bundan koyacağım.
Aa, çok orijinal oldu. Bir tane de tekli koltuk koyar mısın oraya?
Nereye?
E, herhangi bir yere koy.
Doğru.
E, şeyde oluyor çünkü. Otellerde tekli bir koltuk oluyor. Şu en altta görmüştüm az önce.
Hmm.
Gel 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 gel. Ha, en alta gel, en alta.
Buldum. Hı hı. Şimdi buradan ee, şuraya koyalım.
Hayır, tekli diyorum.
Şu.
Donat demiyorum. Heh.
<laughs>
Böyle bir şey işte. Ne bileyim, şunu da çek kenara şöyle. Heh. Böyle oluyor. Bu buzdolabının daha renksiz yok mu?
Yok.
Bu mu var sadece?
Bak bir de şu var. Bir de şöyle bir şey var. Bunun içine koyuluyor.
Bu da mini mini bir şey.
Bunun içine koyuluyor. Şöyle bir şey var. Bunu koyuyorsun. Böyle bir şey var. Bunu da koyuyorsun. Bir de şöyle bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Başka buzdolabı yok.
Hmm. Yani rengi uymadı ama neyse olsun, tamam. Sonuçta biraz sarılıklar da var burada. Uydu. Banyoyu yapalım. Güzel oldu. Bir de şey avize koymadın. Avize de koy böyle.
Aa.
İhtişamlı bir avize koyalım.
Arkadaşlar ben avizimizi biliyorum.
Bakayım. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Ne koyacaksın?
Evimiz dur.
Evimiz.
Evimiz, evimiz. <gasps> Bu olacak.
Ay çok güzel. Bizim eve de böyle bir şey olsa keşke.
Bak.
Bir de duvarlara koy. Duvarlarda da böyle otelin içinde çok fazla ışık oluyor genelde.
Böyle.
Yatağın başlıklarına mesela koyabilirsin. Başlarına.
Tam baş.
İki tarafına.
Ama sığmıyor.
Şöyle, bak şimdi şöyle bir tanesini şu tarafa koy. Bir tanesini de bu tarafa. Tam bir tane olsun.
Sığ.
Bir tane olsun, sorun değil.
Bakın arkadaşlar, bence şundan koyaydık.
O ne kız? Dur bakayım ne bu? Ha bu nedir Allah rızası için?
<laughs>
Şimdi Trabzonlu gibi konuşup. Ya öf çok kötüymüş. Bu nedir bu kuğuya ne takmışlar arkadaşlar? Bu ne Allah rızası için? Bunu banyoya koyalım.
Arkadaşlar bakın. Bir şey <laughs> arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum şimdi birinci katta.
Hayır, niye gidiyorsun şu an birinci kata?
Bakın bir şey göstereceğim. Çok önemli bir şey.
Banyoyu yapmadık daha. Bu kız nedir böyle cadı olsun?
<laughs>
Cadı kız da gel. Bu toka bokaya baksana. Ne göstereceğim?
Arkadaşlar normalde bakın.
Burayı biz böyle yapmıştık değil mi?
Bakın arkadaşlar şu normalde ben şurada iki tane kuğu vardı. O kuğuları sildim.
Ha, bunları mı koydun yerine?
Hı hı.
Bak göster neyi koyduğunu da. Şey koymuş, e, bu vazoları koymuş ASLI buralara. Çok da güzel olmuş. Kuğu mu koymuştuk biz oraya?
Normalde yok. Otel e, otel aldığımızda o kuğu orada vardı.
Ha, sen sildin. Peki az önceki o kuğu mu o kuğu?
Evet.
Muku, oku. <laughs> Konuşamıyorum.
<laughs>
Tamam hadi çık yukarı bir daha çık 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 çık. Zaman kaybediyoruz. Zaman kaybediyoruz. Üç. Daha şey yapmadık. E, banyoyu, sonra havuz kenarını. Çok işimiz var. Haydi hızlı ol, hızlı ol. Evet arkadaşlar geldik. Banyoyu da çok güzel yapalım. Banyo, banyo. Ne yapalım banyoya?
Biliyorum ne yapacağınızı.
Oo, süslü püslü şeyler var. Hı, bu da güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bu şey mi? Jacuzzi mi?
Evet, doğru bildin.
Ha, çok iyi.
Zaten ondan koydum.
Tamam, şundan da koy duş başlığı.
Ne buraya koyacağım bak.
Hı, tamam.
Böyle yapacağım.
Bir de tuvalet falan da koy. Hı.
Arkadaşlar bakın. E, lavabo koymayacağım çünkü burada yapacağız. Burada elimizi yıkayacağız.
Ay iğrenç, ben o banyoya girmem bir daha.
<laughs> Şaka şaka yapacağım.
Ay ASLI çok pis bir tur şeymiş burası. Tamam.
Onları da koy. Bu mu yani? Banyoda dolap falan yok mu? Bu mu?
Ya banyodan dolap.
Bu mu abi?
Dolap ne alaka?
Dolap olur banyoda. İçine havlu koyulur, bir şey koyulur.
Havlumuz yok.
Banyo dolabı yok mu burada?
Banyo dolabı yok.
Ne var?
Bunlar var.
Şu aynaya bir tıkla, aynaya. Aynaya tıkla. Heh, bu asıl bu. Ayna. Burada sadece ayna varmış ya. Banyo dolabı yokmuş.
Dur. Şunlardan mı diyorsun bak.
Minik banyo dolapları olur.
Şöyle asılan.
Evet asılan. Evet onları diyorum aynen.
Böyle şöyle.
Aa bak unuttuk, şey de var. Kasa da var orada, gördün mü? Kasada olur arkadaşlar, özel şeylerimizi koyarsınız ona ve kilitlersiniz. Otellerde olur.
Durun arkadaşlar. Şundan. Ay.
Heh, bak.
Bundan koyalım.
Bu mavi pek uyum sağlamadı şeyle. Başka renklisi yok. Renk, o de, de, de. Rengisi yok mu? <laughs> Rengi.
<laughs> Renk.
Konuşamıyorum.
Başka renklisi yok.
Rengisi.
Yok.
Mavi olmadı o zaman sil onu. Neyse dolap olmasın.
Ya olsun da. Dur şöyle koyacağız.
Ya uymadı suite odamıza, uymadı.
Oo, bundan buraya koyacağım.
Kromili. Allah'ım ne alaka.
<laughs> Başka yok.
Tövbe yarabbim. Neyse.
Ana. <laughs> Bu buraya gel.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada şu var ya, şunu da şuraya koy. Heh, burada olur. Otellerde böyle oluyor. Yatağın üstünde bunlardan oluyor. Havlu ne alakaysa kuğu şeklinde yapıyorlar. Ben çok anlamsız buluyorum ama yani var. Böyle şeyler. Tamam koy iki tane. Tamam yan yana olsunlar. Bırak onları artık.
Ya.
Bırakır mısın onları?
Bir tane şurada buldum.
Allah'ım dolaba koyduk.
<laughs>
Dolapta da kuğu var.
Bir de.
Hı.
Evet.
Aa, bornozlar.
<laughs> Yeter arkadaşlar dur.
Bir askı mı yapsan acaba bornozları içine koysan?
Bakın arkadaşlar rahat edemiyorsanız şöyle yapın.
Hı. Tamam yeter, hadi kapat.
Ne kapısı?
Yeter o dolabın hali. Tamam da tıka basa doldu.
<laughs>
Tamam güzel oldu. Şimdi geldik havuz kenarına arkadaşlar. Havuz kenarına şezlong koyacağız. Ee, şemsiye koyarız. Değil mi?
Evet. Bir şey diyeceğim.
Belki bir...
İstiyorsan havuz kenarlarını sen yapabilirsin.
Yok ben şimdi bulamam. Gene sen yap.
Yap yap.
Bana mı verdin gerçekten de?
Evet.
Ay çok şaşırdım şu anda.
Sen de havuz kenarı.
Ben nereden bulacağım? Heh, şurada buldum arkadaşlar.
Koy bakalım.
E, koyalım. Şimdi burada suite odada iki kişi kalır. O yüzden iki tane koyalım.
Ortaya da bence bir tane şemsiye koy.
Tamam, şemsiyeyi nereden bulayım?
Ee, şu ağaca tıkla, üstte ağaç var. Üste üste en üstte.
Ha, şurada. Heh.
Şuraya bas.
Nereye? Şuna mı?
Kamyona.
Kamyona.
Aşağı in bak. Şurada dur. Bak şuradaki şemsiye.
Hmm. Bunu mu alayım?
Hı?
Bence <laughs>
Ağaç biraz garip oldu, evet. Şunu alalım o zaman. Tamam, tam da uyum sağlıyor.
bakın.
Heh.
Arkadaş bence şuraya da şundan koy.
Buraya ben ağaç koyarım, şey koyarım diye düşünmüştüm.
Ne?
Ee, sen söyle adını. Bitki falan. Neyse. Şuraya olmuyor mu? Ay niye öyle gitti o? Biraz daha çekelim. Şöyle dur. Heh. Tamam. Oldu mu? Ne dersin?
Ne olması, daha oyuncak seçeceğiz.
Ne oyuncağı?
Ver bakayım bana.
Ay ben yapıyordum ama.
Al.
Ben yapıyordum.
Dur.
Aa, havuz topu.
İşte bunlardan.
Şey.
Koy, koy, koy bakalım bunlardan.
Ay çok güzelmiş bunlar.
İki. Havuz top. Ha, e, şu silahlardan da koy.
Vay, bunları buraya mı atayım?
At.
Ay battı.
<laughs>
Ay battı, sen kenarda dur. Ha, burada ne var ne var?
Top da vardı.
Yani bunlar biraz kumsal kenarı için ama anniş. Bunları yapmayalım da dur bir dakika. Şurada sen bana gösterdin. Heh, şunu. Şunu buraya koyalım.
Bak top da var.
Top da alalım. Bunu da buraya atalım yanına.
Bir şey diyeceğim burada.
Çocuklar burada oynarlar. Büyükler de burada. Heh, şu da çok güzel oldu. Bunu da koyalım.
Ya bir şey diyeceğim, büyükler niye bu kadar fazla eşyası var? Evet.
Ya suite burası, suite. Şu yarasa ne işe yarıyor?
Hiçbir.
Bu da mı şey? Hmm.
Yok. Yok. O normal oyuncak.
Ha, normal oyuncak, tamam.
Bir şey diyeceğim. İstersen bunu da koyalım.
Koyalım. Şurada çocuklar eğlenirken bir yandan da sürpriz e, gider alırlar. Peki bir şey soracağım. Dondurma için şurada bir şey koyabilir miyiz? Dondurma için bir alan var mı?
Evet. E doğru be. Şöyle bir yer yapabiliriz istiyorsan.
Hayır, dondurma tezgahı, yani sadece dondurma satan ya da yapılan. Hani şu dışarıda bir şey vardı ya, şu karavan. Mesela bu karavanda öyle bir şey var mı? Ha, barbekü şeyi koymadık mangal için. Ondan da koyalım. Hı, koy.
Barbekü.
Aynen. Dondurma değil de bunu koysak daha iyi.
Yok ya dur. Bunu da koyalım. Onu da koyalım.
Biraz karışık oldu ama.
Durun be. Şöyle yapalım bence. Buraya gelelim.
Evet.
Buradan
Ama dondurma erir burada, olmaz.
buzdolabı.
Gene dolap alacaksın sen. Şunu al işte, şunu. Şş.
Şunu alayım.
Hayır ya, o çok büyük kocaman. Mutfak değil burası. Şu neydi şu?
Bunda dondurma yok. İstediğimizde koyamıyoruz.
Neden? Şunları alamıyor muyuz içinden?
Alamıyoruz bak.
Ha, bu şey, anladım. Neydi bunların adı? Ee, neydi adı ya bunların? Otomat mı? Otomatlar oluyor ya, böyle para veriyoruz, veriyor bize o içindekilerden. Herhalde öyle bir şey. Tamam.
Bak bu buzdolabı hemen de şey.
Tamam. Onu içine koyalım o zaman dondurma falan. Yok, karpuz olabilir. Karpuz
Tam karpuz falan mı koyarız?
koyalım. Çünkü hava sıcak. Ha, karpuz da ne yenir havuz kenarında ya. Of. Değil mi Aslı? Yaz gelse bir an önce. Siz de yaz gelince gidecek misiniz arkadaşlar tatile, havuza falan?
Hmm. Bakın arkadaşlar. Şundan istemez misiniz?
O ne?
Pankek.
Pankek. Ha.
Koyalım.
Olur. Pankek seviyor musunuz arkadaşlar? Aslı çok sever pankeki.
Ben bayılırım.
Yarın sana pankek yapayım o zaman ben.
Tamam. Ve arkadaşlar yetmezmiş gibi üstüne içeceklere bakın.
Ay çok güzel. Tam havuz keyfi. Şu şu. Onu al onu.
Şundan da koyalım.
Ama o dışarı gitti.
Hmm.
Heh.
Ey.
Ay, dolaba atacağız yanlışlıkla aşağı. Balkondan uçuracağız onu. Hadi bu arada çok uzun zaman oldu Aslı. Hadi bakalım yirmi dakikaya geçmişiz resmen.
Tamam, az kaldı.
Hızlı ol. Tamam.
Hmm.
Tamam, yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar. Ee,
Kapalı mı şimdi bu dolap?
kapa kapanmıyor.
Nasıl? Kap kapağı?
Kapanmıyor ama soğuk durabiliyor.
Ha, soğuk durabiliyor. Tamam. İyi, biz bayağı her şeyi yaptık ya. Bakalım şimdi genel bir bakalım. Şuraya da ortaya da bir halı at. Şu ortaya. En ortaya bir halı koy. Güzel bir halı olsun.
Hmm. Nasıl bir olabilir?
Yani işte normal bir şey yani. Halılardan. Ha, olur tamam. Bakalım şimdi neler yaptığımıza.
Şimdi
Evet, banyomuz. Banyodan başla.
de. Arkadaşlar banyomuz böyle çok güzel. Ee, evet.
Dekore ettik. Güzel güzel doldurduk dolabımızı, ihtiyaçlarımızı.
Burada böyle şeylerimiz var.
Hı hı.
Buradan peçete alabiliyorsunuz. Tabi alabilirsiniz.
Tamam.
Ben alamıyorum.
Evet, banyomuz çok güzel, jacuzzi'li.
Burada jacuzzi'miz var.
Harika. Duş başlığımız çalışıyor mu? Oo, çok iyi.
Sonra burada ee, suyu soda için e, böyle bir buzdolabımız var.
Mini buzdolabımız var.
Mini koltuğumuz var. Makyaj yerimiz var.
Yatağımız var.
Kasamız var. Bunu daha doldurmadık.
Evet, kasım. Doldururuz bir sonraki videolarda.
Ee, böyle yatağımız var süslü püslü. Burada da çift katlı halımız var.
Dolabımız. Bu Aslı'nın tasarımı. Bir de burada balkonumuz var. O da çok güzel oldu.
Arkadaşlar sizce şunu şuraya mı tak?
Yani biraz daha mı ortaya alsan acaba onu yatağın üstüne falan mı alsan?
Hayır ya böyle kal.
Böyle biraz karışık gözüküyor ama onu söyleyeyim.
Yok ya böyle bak.
Tamam.
Şöyle olacak. Burada da dolabımız var. Daha için doldurmadık.
Zaten dolabımızın içini dolduramayız.
Hı.
Ee, misafir olarak gelecek kalacak olan kişiler kıyafetleri nasıl olur oraya?
Aynen. Hı.
Havuz başı. Havuzumuz. Bir sürü şeyimiz var. Havuzda e, yüzebileceğiniz, oynayabileceğiniz şişme şişme şeyler var.
Çok güzel şeyler var.
Ee, jacuzzi şey neydi bunlar? Şezlonglarımız var.
E, su tabancaları.
Su tabancası var. Ne yapacağız bunu bilmiyorum. Çocuklar oynar. Barbekü alanımız var. Sonra top, sürpriz toplarımız var.
Havuzumuzun içinde de ışıklar var.
Aa, bunu bilmiyordum. Çok güzel. Çok güzelmiş.
Şu an açtım ışıkları.
Gece olunca daha iyi. Bakayım dur, gece olunca nasıl gözüküyor. Açtın mı ışıkları? Aç bir. Aç.
Aç.
Aa, böyle. Çok güzel gözüküyormuş. Ama bir şey söyleyeyim. Şu kenarlara da aydınlatma koyalım. Çünkü havuzda sadece havuzun içi aydınlık. Aydınlık. Şuralara da aydınlatma koyalım Aslı.
Nasıl bu aydınlat?
Kenarlara. Kenarlara mesela sokak lambası gibi olabilir. Lambalara bir gelsen.
Dur. E, sokak lambasını ben biliyorum.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Lambalarda.
Orada var mı?
Hı hı. Yok şöyle.
Ama o sokak lambası gibi durmuyor.
İşte öyle yok.
Yok mu sokak? Ha, şunlar olabilir. Şu şu. Ha, öyle olabilir. Birkaç tane daha koy.
Yanına da bir tane koyalım. Gel.
Havuzun içine aman düşmesin, elektrik çarpmasın şimdi bizi burada. Bakalım aç onları da. Hah, aydınlandı her yer.
<laughs> Ay.
Bakalım onu da aç. Çok güzel bak.
Şunu da yakalım.
Çok güzel aydınlandı. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bu da üçüncü bölümümüzdü değil mi? Üçüncü katımızda tamamladık.
Dördün
Dördüncü videomuzda da
ne yaparız?
ne yaparız bilmiyorum ama bence artık bu otele misafir gelsin yani.
Hayır. Daha eksik yerlerimiz var. Ee, bir tane e, e, odanın banyosunu yapmadık.
Ne var?
Sonra da farklı yerleri yapmadık.
Hmm, tadilat tadilat.
Minnak minnak.
Bir sonraki videoda da o eksiklerimizi tamamlarız. Sonra da misafirlerimiz gelir artık.
Evet. Evet.
Ee, otelimizi bir bakarlar, değerlendirirler. Tamam o zaman. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz tasarımımızı abone olup
Abone olup like atmayı unutmayın.
unutmayın. Yorumlarda da buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapalım? Belki siz de yazarsınız. Onu yapabiliriz. Değil mi?
Zaten e, onu belirtlemiş.
Belirlemiştik ama belki dersiniz ki ya şunu da mı yapsanız falan, biz onun da videosunu çekeriz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.